Herkese merhaba. Evet, biraz şu an robot gibi görünüyorum da yapacak bir şey yok bu arada. Saçlarımı açacağım. O yüzden böyle perde perişan. Üstümde de çöp poşeti var, evet. <laughs> Aynen öyle. Şimdi palettenin saç açıcısını kullanacağım. Tabii videonun devamı başka bir yerde çekeceğim. Burada ışık kötü. Saçlarım zaten kötü şu an. Bunları halledip daha sonra döneceğim size. Görüşürüz. Evet. Bu ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Burada da yazmıyor, çok tedirgin oldum. <laughs> Tedirgin oldum şu an. Ay ay. Instagram'dan demişlerdi kıyma saçlarına diye. Ama kıymıyorum be. Durup duracağı 10 dakika yani. 10 dakikada da yakmam inşallah. Bu kadar da değil. İnşallah. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet, ben geldim. Şimdi ilk önce bir saçlarımızı ayıralım. Ondan sonra boyayı hazırlayacağım. Sorun ki biliyor musun? Hayır. <laughs> Yani şu üçünü sanırım <laughs> bunun içine koyacağım. Bir kuaför vardı bu. Saç boyayanlara ana avrat söven bir kuaför. <laughs> İnşallah bunu görmez. Yoksa ben de iyi yorumlar yapmam yani. Azıcık madem siz de birazcık kuaför fiyatlarını düşürün. Bizim aldığımız malzeme ne olacak? Ne yapalım canım o zaman? Allah Allah, evde boyuyoruz işte. Yapacak bir şey mi var? Aslında şimdi geveleyip eveleyip. Ya bizimkiler dedi ki git. Git dediler kuaföre, saçını yaptır dediler bana. Ben de ya dedim kendim yapam dedim. Kaşımı kendim alıyorum dedim. Saçımı da kendim açayım dedim. Bismillahirrahmanirrahim deyip açacağım inşallah.
Bu arada saçımı maçımı daramadım. Ben o hatayı bir sefer yaptım. Saç tarama hatasını. Ben kıvırcık olduğum için böyle basık durduğuna bakmayın. Bu saç çünkü şu an yağlı. Dediler yağlandıracaksın saçını. Öyle aç. Yoksa zarar görür şöyle böyle. Tamam dedim ben de yağlandıram hadi. Hadi dedim yağlandıram saçımı. O yüzden böyle basık. Bonus kafa bir insan olduğum için öyle düz saçlar gibi böyle taradığım zaman dümdüz olmuyor saçım. Kabarıyor, çok kötü oluyor. O yüzden kötü olmaması için taramayacağım. Profesyonel saç yapanlar tarıyorsa bile şu an pek de umurumda değil. İnsanlar diyor ki o güzelim saçlarına kıyma. Bu arada saçım çok uzun. Bunun bir de aşağısı var. Yani bu bayağı bir gidiyor. Ama yıpranık olduğu için bakın şuradan itibaren bir yıpranma var. Düzleştiği zaman belimi geçiyor. Geçip geçip bayağı bir <laughs> geçiyor yani. Belde falan kalmıyor ama kıvırcık olduğum için tabii ki şu an göremiyorsunuz. Şimdi ben açmayı bütün saça uygulamayacağım. Böyle bir hata yapamam tabii ki. Şöyle tiftikleyeceğim. Zaten saçımın yarısına uygulayacağım. Ve saçımın çok az bir kısmına uygulayacağım boyayı. Bu arada açıcı. Boya deyip duruyorum ama açıcı. Saçımı açacağım. Ondan sonra renklendireceğim saçımı. İnşallah. Bir tane kadını izledim. Kadın diyor ki alüminyum folyo kullanma. Uyuşuksan saçların <laughs> yanar diyor. Yani uyuşuk olmasam bile ilk deneyimim olduğu için saçımın gelmişini geçmişini Gelmişi geçmişi benim için önemli saçımı. Bakın şuradan itibaren yapacağım. Saçımın yukarısını yine yarısından itibaren yapacağım için onu en son yapacağım. Şimdi boynumu kulağımı kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. İlk önce bunu katıyormuşuz. Çalkalayayım da. Diyor ki oksidan losyonun kapağını açın ve içerisindeki bir cam veya porselen kaba boşaltın. 000 nolu renk için sarı renk aktifleştirici paketin köşesinden kesin ve karışımı ekleyin. Saçıma bir şey olsun. Bu markayı yapan <laughs> o da ayrı bir konu. Yani inşallah saçıma bir şey olmaz. Bakın talimatınız gibi uyguluyorum. Videomu da çekiyorum. Dava ederim. <laughs> Fitil fitil boğazınızdan getiririm her şeyi. O yüzden lütfen iyi boya yapın. Şimdi bunun içi ıslak. Bunun içini bir sileyim. Ondan sonra karışımımızı hazırlayalım. Şey gibi olmadı mı ya? Bu çekik gözlerin dizileri oluyor ya eskiden. Saray muhafızı mıydı o adı? Onların şey gibi, kafa gibi. Neyse hadi çok uzatmayayım ben. Görüşürüz. Bu arada kamerayı doğru düzgün ayarlayamadım. Şu an şeyin üstünde, koltuğun üstünde olduğu için birazcık beni böyle aşağıdan çekiyor. Yüzüm tontiş tontiş çıkabilir <laughs> yani. Ben ben gibi çıkmayabilirim. O yüzden şu an kameranın açısı değil, cidden benim saçım önemli şu an. Korkmuyor muyum? Paçalarım bile tutuşmuş olabilir ama deneyeceğim. Çünkü kaşlarımda da aynısını yaptım ben. Yani çok korkuyordum kendi başıma kaş almaya falan. Kaşlarımı bozarım diye. Ondan sonra bir baktım kuaförden daha iyi kaş almaya başladı. <laughs> Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hı. Losyonu kattık. Tamamını. Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsini kattım. Saçım çok uzun çünkü. Arkadaşıma ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım maalesef. Çünkü telefonumda paket bitti. Paket bittiği için arkadaşımı arayamadım. Evet, şimdi arayacakmış inşallah. <laughs> Benim sürekli uçak modunda olduğundan telefonum insanlar ulaşamıyor. Bu şeyde de kızıyorlar tabii. Hani niye uçak modunda diye. Radyasyon alıyorum çünkü diyor. Neyse. Şu maddeden. <laughs> Şu maddeden iki tane çıktı. İki tane çıktığı için kafam karıştı. Bir tane mi kullanacağım, iki tane mi kullanacağım diye onu soruyorum. Dedi ki bir tane kullanacağım dedi. Bir tanesini, hatta burada da sanırım bir tane. <laughs> Bakalım keselim artık. Allah kerim, bismillahirrahmanirrahim. Olmadı. Kullanmayı vereyim yani, çok da şey. Şimdi aktifleştiriciyi köşesinden kestik. Hatta şöyle kesem. Tozu ekledim. Üf. Leş gibi ulan. Zehirleneceğim. Dur, cam pencereyi bir açayım ben buradan.
Bu kadar çirkin bir koku olabilir mi? Öf. Chucky'nin gelinine döndüm. Chucky'nin gelinine döndüm.
Ne yapıyorsun?
Saçımı boyuyorum Anoş.
Saçını boyuyor.
Hı hı. Ben bunun hiç benim saçı açabileceğini düşünmüyorum. Bir değişiklik olsun istedim. İnşallah iyi bir sonuç alır. Taramadığım için tabii dökülenler oluyor. Onları öyle bir çeken. Bu arada boyanın tamamı yetti. Demek ki bu da saçımın eskisi kadar gür olmadığını gösteriyor. Açılmaya başladı. Ben artık bekleyeyim 20 dakika. Merhaba. Evet, saçlarımı açtım. Tam istediğim gibi açıldı bu arada. Bazıları cırtlak bir sarı.
istiyor. Platin sarısı mı diyorlar artık, ne diyorlarsa. Ama ben öyle bir şey düşünmedim. Böyle olmasını istedim. Açık kahverengi, sarımtırak bir renk. Rengin geçebileceği kadar açıldı saçım. Ne oldu? Birazcık, çok az. Yıpranma oluyor mu? Oluyor. Evet. Tabii ki yani saçınıza kimyasal sürdüğünüz için yıpranmalar oluyor. Bana yardım eden arkadaşıma da teşekkür ederim. Telefondan <laughs> yardıma ulaştı. Telefondan hallettik yani. İlk deneyim olduğu için tabii ki bir yapan arkadaşıma sordum yani, dedim ne yapacağım ben dedim ya. Güzel oldu. En azından boya aktığı zaman böyle şey olmayacak yani saçım. Korku filminden fırlamış gibi olmayacak yani en azından, şükür elhamdülillah. Bunu da <laughs> atlattığımı düşünüyorum. Gayet güzel. Ne yaptım? Boyayı yaptım. Boyayı yapasıya zaten canım çıktı. Bir önceki görüntüde görmüşsünüzdür. <clears throat> Sesim karıncalanıyor bu arada. Yapasıya canım çıktı. Yaptım, oldu, bitti derken bayağı bir eli karma katma ettim. Oraları toparlayasıya derken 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 bu saati buldu. Saat şu an 8.30 ve ben bunu yapmaya <laughs> 3'te ben bunu yapmaya 3'te başladım. 3'te başladım. Şu an 8.30. Öyle. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Benim gibi ilk kez saçlarını açacak olanlara örnek olsun. Yani daha çok bekletseydim daha sarı olurdu. Ama daha çok bekletmek istemedim. Böyle kalmasını istedim. Ki yıkandıkça açacaktır birazcık daha. Ama çok açılmasa iyi olur. <laughs> Çünkü öyle gezmek istemiyorum yani. Cennet Mahallesi'nde <laughs> sultan saçı gibi <laughs> öyle bir saç istemedim. Bu kadardı. Diğer boya videomda görüşürüz. Daha yeni videolarım gelecek. Bir de onlarda görüşürüz. Her zaman görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü artık YouTuber'lığa <laughs> adım attım. Aa, senelerdir adım atıyorum. Bir arpa boyu yol alamadım. Tabii o da ayrı bir konu. Ama neden? Beni izleyen izleyiciler, canlarım, kuzularım. Yarısı abone oluyor, yarısı abone olmuyor. Yani neden abone olmuyorsunuz? Bedava. Bedava yani. Millet para kazanıyor. Para kazandıkça ne yapıyor? Yeni içerikler çekiyor. Ben para kazanamıyorum. Yeni içerikler sürekli cepten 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 gidince ne oluyor? Mıngır bitiyor yani. Şu an meteliğe kurşun atıyorum. <laughs> Meteliğe kurşun atıyorum. Bir öğrenci olarak YouTube'dan gelir gelse fena olmaz mı? Çok güzel olur. Çok güzel de içerikler gelir. Ama siz bilirsiniz ya. İster abone olun ister olmayın. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Milletin kafasını karıştıracak değilim yani. İster abone olun ister olmayın. Ama çok yakışmış değil mi? Bir yorumunuzu alırım. Lütfen iyi yorum. İyi yorum atın bak. <laughs> Silerim o yorumları. <laughs> Nasıl tehdit ediyorum ama. Çok şeker tehdit ediyorum değil mi? Acayip. Hadi bakalım yine iyisiniz hadi. Neyse ya. Bence var ya bu videoyu erkekler falan da izler. <laughs> Kadınlara yönelik bir video ama bence onlar da izler. Hepinizden yorum bekliyorum. Aa, bu arada bakın. Pijama. <laughs> Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Nereden aldığımı söylemeyeceğim. Neden? Çünkü söylesem ne geçecek? Hiçbir şey. Adamlar reklam mı veriyor? Yeah. Ne diyorum ben ya? Neyse ya, çok uzattım. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahakinde değişik bir saç rengiyle karşınızda olacağım. Hadi. Bye. Dur bakayım bir de poz vereyim.